Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte en komik kısa film izleyeceğiz. <laughs> Benim adım da Esma. Burada da Esma yazıyor. Yapan, hani oluşturan kişi kimse Esma yazıyor burada. Anlamı ne acaba? Merak ettim gerçekten. Yorumları biliyorsanız yazın arkadaşlar. Şimdi bu videoyu izleyeceğiz. Komik ve kısa. Aslında hani izlediğimiz çoğu film hani komikse ya da üzücüyse falan uzun olduğu için burada da kısa. Kısa bir animasyon gibi bir şey yapmışlar. Ve biz bunu sizinle beraber, hep beraber izleyeceğiz. Abone olmayı, like atmayı, benimle izlemeyi var mısınız arkadaşlar? Hadi başlayalım.
Ça y est! J'en ai un! Ça y est! Ça y est!
Birini arıyor gibi değil mi?
Oh, toi. Laquelle? Toi? Non, toi.
Yiyecek açmaya çalışıyor. O açamadı. Aç kalacak. Açmak için bir sürü yol denemiş ama galiba bu yolların hiçbiri olmamış.
Viens par là.
Bununla balık tutmayı hedefliyor. Tuttu galiba.
Oh putain! Ça y est, ça y est, ça y est, ça y est!
Çok seviniyor. Ama arkasındaki gemiyi kaçırıyor.
Viens! Je vais pas te manger. Si! Des gens! Wow. Je suis là! Attendez!
Ay, hem balığı kaçırdı hem de gemiyi.
Portez-moi! Les gens! Les gens!
Ayakları yanıyor artık.
Non!
Adam çok kızarmış. Ay, yumurta o. İlk başta söylemiştim hani arkadaşlar, Esma yazıyor biliyorsanız yazın diye. Adamın eline yumurta düştü.
À table!
Bir şey söyleyeyim, yumurta yiyecek ama yumurtanın içinden küçük bir şey çıkıyor. Yeni bir şey çıkıyor.
Ah! Mais non, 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 tu restes un œuf! Non, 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 non. Mais me regarde pas comme ça. J'y suis pour rien, moi. C'est Darwin, voilà, c'est ça.
Gagası var. Ne ki bu acaba?
C'est la sélection naturelle.
Ay korkuyor o adamdan.
Tu Charmant de dur, mais après, c'est tout.
Aa, ne kadar tatlı.
Attention, tu savoures, ne te goinfre pas, Darwin.
Ona yardım ediyor.
Hein? Mais il a tout gobé. Tu veux manger? Eh ben, tiens, t'as qu'à bouffer ça.
Hepsini yedi.
Quoi?
Açtı mı?
Mais comment t'as fait? Montre à papa comment t'as fait. Ouvre la petite boîte.
Bunu açıp yemiş. Şimdi bunu açıp yemesini istiyor.
Oh, mais c'est pas possible, tu vas me l'ouvrir!
Ay.
Oh, ils sont revenus! De toute façon, tu leur planteras un iceberg devant, ils le verraient même pas.
Adam aç kalmış. Ne zamandan beri aç acaba? Gece oldu. Uyuyor. Ama hala aç. Ama ne kadar tatlı, onunla beraber uyuyor. Dostluğa bakın. Ay ne kadar büyümüş.
Ah
O artık o kadar maşallah var ki <laughs> adamın işi.
ah non, tu t'en vas. Si tu crois que je te vois pas venir, tu veux sournois, là, non?
Leyleğe benziyor arkadaşlar. Yani bilen varsa yazsın. Ben leylek diye düşünüyorum ama. Aa, tutamıyor.
Il est où?
İçine bak ağzına.
Prends-le, je te fais revenir avec.
Ne oldu?
Oh, oh, parfait. Oh, il manquait plus que ça, hein? Voilà, un iceberg. Un seul putain d'iceberg.
Gemi battı da eşyalar geliyor. Belki içinde yiyecek falan vardır.
De la bouffe. Viens par là, toi. Cette fois, je te garantis que tu vas l'ouvrir.
Açmasını istiyor.
Oh, oh, oh non, c'est pas possible.
Ne ki bunlar? Civata gibi bir şey mi acaba? Neymiş ki? Neymiş? Neymiş bunlar? Yiyecek miymiş?
Non, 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 non.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, benimle izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıkla, huzurla kalın.